Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki dersimizde sindirim sistemi fizyolojisinde, ruminantlarda sindirim fizyolojisinin genel anlamda rumen fizyolojisini bitirmiştik. Bağırsaklarda sindirim bahislerini konuşmuştuk. Pankreası, safrayı konuştuk. Ve bu haftaki dersimizde de arkadaşlar emilim fizyolojisini konuşacağız. Sindirim sırasında emilebilir duruma gelen ürünler hemen absorbe edilirler. Absorpsiyon olayında 3 ana mekanizma rol oynamaktadır. Burada biz emilim bahsinde pasif taşıma, aktif taşıma ve pinositozu görüyoruz ki pasif transport bir taşıyıcıya gerek kalmadan ve enerji tüketilmeden sürdürülen olayları kapsamaktadır. Basit difüzyon oldukça yavaş gelişen bir olay olduğundan aktif transport denilen özel ileti sistemleriyle emilim hayli hızlandırılmaktadır. Hücrenin içmesi anlamına gelen pinositoz olayında ise lümen içindeki bazı maddeler, örnek olarak da yağ damlacıklarını verebiliriz. Mukoza hücrelerine vakuoller biçiminde alınması olayında da pinositoz taşıma sisteminin olduğunu görüyoruz. Evet, midede emilim bahsine baktığımızda ağız, yutak ve yemek borusunda bir emilim olmadığını arkadaşlar biliyoruz. Ancak bazı ilaçların ağızda özellikle emilebildiğini biliyoruz ki mesela özellikle tansiyon, yüksek tansiyon, hipertansiyon esnasında dil altı ilaçlarının verilmesi, burada ilacın çözünüp oradaki kılcal damarlara emilmesini de ancak unutmamalıyız. Monogastrik hayvanlarda midede emilim pek az olmaktadır. Çünkü sindirim olayları genellikle yeni başlamıştır ve emilim için henüz daha besinler hazır hale gelmemiştir. Mideden suyun emilebildiği tartışmalı bir konudur. Elektrolit emilimi de pek az olmakta ancak bazı ilaçların mideden emildiği bildirilmektedir. Örneğin alkol ve striknin gibi bazı ilaçlarla alkolde eriyen maddelerin mideden oldukça kolay emilebildiği bilinmektedir. Retikülorumende emilime baktığımızda retikulorumendeki sindirim sonucu oluşan son ürünlerin önemli bir kısmı ön midelerin duvarından emilerek kana geçmektedir. Bu bessiz bölümlerde emilimin bir amacı da mikroorganizmaların gelişebileceği uygun bir ortamı sürekli kılmaktır. Biz bunu rumen ortamının fizyolojik özelliklerini anlatırken özellikle arkadaşlar vurgulamıştık. Rumende oluşan gazların önemli bir kısmının rumen epitelinden yine emilerek kana geçtiğini ve akciğerlerle atıldığını biliyoruz. Bu gazlar sütün lezzetini etkileyebilmekte ve akciğerlerdeki patolojik bazı durumların oluşmasına da sebep olabilmektedir.
Evet, rumende başlangıçta bulunan asit ortamda uçucu yağ asitleri katyonlara bağlı biçimde emilmektedirler. Katyonların rumenden bu yolla uzaklaştırılmasıyla rumendeki total karbondioksit, dolayısıyla bikarbonat sürekli artış göstermektedir. Bikarbonat düzeyi plazmadakinin birkaç katına kadar ulaşabilmektedir. Bu durumdaki rumen içeriğinin pH'sı nötr hatta alkali yöne kaymaya başlamaktadır. Rumende yağ asitlerinin azalması halinde karbondioksitin rumen duvarından geçmekte ve bu transportunun kan plazması ile denge sağlanıncaya kadar sürdüğünü biliyoruz. Uçucu yağ asitleri etkisiyle rumen içeriği asitleştikçe kan akımının da rumene hızlandığı ve oluşan yağ asitlerinin rumen duvarından emilerek kana geçtiği ve buradan da karaciğere gittiğini arkadaşlar söyleyebiliriz. Uçucu yağ asitlerinin bir kısmı omazumda, az bir kısmı da abomazumda arkadaşlar emilmektedir. Rumenin absorpsiyon yeteneğinin zamanla azaldığı anlaşılmıştır. Hayvanı sık sık aç bırakma, rumenin absorpsiyonundaki bu azalımı hızlandıran faktörlerin başında gelmektedir. Rumenden yine amonyak hızlı bir şekilde emilmektedir. Amonyak emilim hızı rumendeki konsantrasyon fazlalığı yanında asitlik derecesine bağlıdır. pH arttıkça amonyak emilimi de artmaktadır. Amonyağın birikimi rumen ortamının alkaliliğini artırmakta, rumen alkalozuna sebep olmaktadır arkadaşlar. Rumen duvarında iyonların emilimi de gerçekleşmektedir. Potasyum, sodyum ve klor iyonları aktif transport mekanizmaları ile emilmektedir. Omazumda emilime baktığımızda temel olarak retikulumda omazuma bol sulu bir içerik gelmektedir. İçinde birçok mikroorganizmalar, küçük parçalara ayrılmış besin maddeleri ve mikroorganizma fermentasyonunun bazı ara ürünleri bulunmaktadır. Bu şekilde omazuma ulaşan bu içerik arkadaşlar omazum laminaları arasından geçerken sıkıştırılır ve suyu ayrılır. Koyu bir kıvama burada getirilmektedir. Omazum içeriğinin su miktarı %60-65 kadardır. Sıkıştırma sonucu ayrılan su bir taraftan abomazuma gönderilirken bir kısmı da omazum epitelince emilmektedir. Koyun ve keçide omazumda saatte 40-80 mililitre kadar suyun emilebildiği bildirilmektedir. Buraya kadar gelebilen uçucu yağ asitleri ve sodyum klorürün içeriğin abomazuma geçmesinden önce belli bir oranda arkadaşlar emilmektedir. Abomazumda emilime baktığımızda abomazuma gelebilen uçucu yağ asidi miktarı çok azdır. Ancak duodenuma geçen kimusta daha da az oluşu abomazumla az da olsa uçucu yağ asidi emilimi olabileceğini göstermektedir. Evet, bağırsaklarda emilime bakalım arkadaşlar. Temel olarak bildiğiniz gibi belli bir mide sindiriminden geçen besinler bağırsaklara geldiğinde burada da bağırsak sindiriminde uğrayarak artık tamamen emilebilir formata gelmektedirler.
Bağırsaklar bu yüzden sindirim kanalında emilimin esas olduğu yer olarak kabul edilmektedir. İnsan karnivor, omnivor ve ruminantlarda ince bağırsaklar, diğer herbivorlarda ise kalın bağırsaklarda emilim daha önemli kabul edilmektedir. Bağırsaklarda emilim için büyük bir emilim yüzeyi gereklidir. Bu amaçla ince bağırsaklar mukozalarının oluşturduğu kıvrıntılarla ince bağırsaklarda villus intestinalis denilen çok sayıda arkadaşlar parmaksı çıkıntılar bulunmaktadır ki bu villus intestinalisler asıl emilimin yapıldığı yerlerdir. Şu şekilde gördüğümüz gibi bakın burada bir bağırsak mukozasını biz büyütüp baktığımızda gördüğümüz gibi burada villus intestinalis dediğimiz şurada parmaksı çıkıntıları görüyoruz arkadaşlar. Ve villus intestinalis üzerinde de şurada gördüğümüz tüy gibi yapılar mikrovillus yapıları bulunmaktadır arkadaşlar. Bu işte emilim yüzeyini artıran en önemli faktördür villus intestinalisler ve onların üzerinde bulunan mikrovillus yapıları. Villusların ince bağırsak absorpsiyon yüzeyini artırma oranı hayvan türüne göre, villusların büyüklük ve sayısına göre değişmektedir. İnsanda bu artışın en az 5 kat olduğu, hayvanlarda ise 10 katı bulabildiği bildirilmektedir. En uzun villuslar karnivorlarda bulunur ve bunu tek tırnaklılar izlemektedir. Villusu örten prizmatik epitel ömrünü tamamlayınca villus ucundan lumene doğru dökülür ve villuslar arası çukurcuklarda krip dediğimiz şu bölgelerde arkadaşlar, krip denilen bu bölgelerde bazı hücreler bulunur ki buradaki hücrelerin rejenerasyon yeteneği çok yüksektir. Bu villus tepesinden artık ömrünü tamamlayıp dökülünce buradaki bulunan hücrelerden rejenerasyon yeteneğiyle yeni villuslar yapılmaktadır. Villus prizmatik epitelinin lümene yönelik tarafında mikrovillus denilen çıkıntılar kaplıdır. Fırça kabuk adı da verilen bu tabakadaki mikrovillus sayısı her hücrede 600 kadardır ve milimetre kare villus yüzeyinde 50 milyonu bulan bir mikrovillus yapısı arkadaşlar bulunmaktadır. Ve bu mikrovilluslar sayesinde de ince bağırsaklardaki bu yüzey insanlarda 30 kat kadar emilim yüzeyi artmış olmaktadır. Her villus birçok küçük arter içerir ve bunlar villus epitelinin hemen altında bir kapiller ağ oluşturmaktadırlar. Villusun ucuna yakın bölgedeki bu kapiller ağdan bir ya da iki ven doğar ve submukozayı geçerek buradakilerle birleşmektedir. Gerek lenf damarları gerekse venler tunica muscularis'i geçerek yollarına devam etmektedir ki şurada şekilde de gördüğümüz gibi her bir, bakın bu bir villus. Villusun arkadaşlar içerisinde bir arter, ven ve lenf dolaşımı vardır. Buradan bağırsak lümeni şuradan emilimle arkadaşlar hemen dolaşıma besinler geçmektedir. Vena porta ile karaciğere getirilen kan orada arteria hepatica kanıyla karışır. Karaciğer veniyle de, yani vena hepatica dediğimiz karaciğer veniyle de karaciğerden çıkarak vena cava caudalis dediğimiz ana toplar damar, alt toplar damarla arkadaşlar genel dolaşıma aktarılmaktadır.
Evet, su tuz emilimine baktığımızda mide bağırsak kanalında emilen su ve tuz miktarı ağız yoluyla alınandan genellikle fazladır. Bağırsak lümenine 24 saatte verilen ve geri emilen bu sıvı hareketi enterosistemik siklus olarak tanımlanmaktadır. Tükürük, mide, pankreas, safra ve bağırsak salgıları olarak sindirim kanalına verilen sıvıların ince bağırsağın distal yarımı ile kalın bağırsaklarda geri emildiklerini arkadaşlar biliyoruz. Su emilimi en çok yejunumda gerçekleşmekte. Yejunum bildiğiniz gibi duodenum, yejunum, ileum arkadaşlar. Yani ince bağırsakların ikinci segmenti en çok burada olmaktadır. Bunu sırasıyla ileum ve kolonlar izlemektedir. Bağırsaklardan su emilimi ozmoz ile gerçekleştirilmektedir. Su hem hücre zarından hem de hücre aralıklarından emilmektedir. Suda erimiş inorganik tuzlar hiçbir değişikliğe uğratılmadan bağırsak epitelince tamamen emilirler. Memeli bağırsağında sodyum, potasyum ve klor iyonları kolayca emilebilmektedir. Sodyum monosakkaritlerin, amino asitlerin, pirimidinlerin ve safra tuzlarının emilimlerinde aktif bir şekilde, aktif transportla emilimlerinde arkadaşlar önemli rol oynamakta ve birlikte bir simport mekanizmayla mesela amino asitlerin emiliminde, glikozun emiliminde arkadaşlar sodyumla birlikte emilim söz konusudur. Bu yüzden önem arz etmektedir. Sodyum iyonu aktif transportla alınmaktadır. Aldosteron dediğimiz bir mineralokortikoid olan böbrek üstü bezinin korteksinden salınan aldosteron hormonu sodyumun emilimini artırıcı etkili bir hormondur. Sodyum emiliminin yejunumda duodenumdakinden fazla olmasını arkadaşlar olduğunu ifade edebiliriz ve bu emilimin glikoz ve amino asit emilimleriyle beraber olduğunu söylüyoruz. Bu kotransport olayında glikoz ya da amino asitlerin yokluğu sodyum transportunu azaltmaktadır. Sodyum yokluğunda ise hem amino asitlerin hem de glikozun emilimi arkadaşlar engellenmekte, hatta neredeyse durmaktadır. Besinlerle alınan kalsiyumun büyük çoğunluğu duodenum ve jejunumdan aktif olarak emilmektedir. Vücudun ihtiyacına göre düzenlenen kalsiyum emiliminde paratiroid hormon ve D vitamininin önemli etkinliklerinin olduğunu biliyoruz. Özellikle paratiroid hormon D vitamininin aktif formunun oluşumunda çok önemli. D vitamininin aktif formu da arkadaşlar bağırsak mukozasında bulunan ve kalsiyumu bağlayan proteinlerin miktarını artırmakta. Yani kalsiyum taşıyıcıların, transporterların sayısını artırmakta ve bu şekilde kalsiyum emilimi arkadaşlar artırılmış olmaktadır. Besinlerle alınan 3 değerlikli yani ferrik formdaki demir bağırsaktan normalde emilemez. Bunun emilebilmesi için 2 değerlikli hale ferro formuna indirgenmesi gerekir ki bunun için de tuz asitinin görevli olduğunu biliyoruz. Tuz asitiyle ferrik formdan ferro forma dönüştürülür ve ferro formuyla bağırsaklardan arkadaşlar emilir. Bağırsaktan demir emilimi vücudun ihtiyacına göre ayarlanmaktadır.
Evet, yağların emilimine baktığımızda bağırsaklardan emilen yağlar arkadaşlar ductus thoracicus lenfinde şilomikron biçiminde görülmektedirler. Bu geçişin sağlanabilmesi için hem bağırsak lümeninde hem de mukoza hücresinde bir takım fizikokimyasal olaylar meydana gelmelidir. Bu olaylarda yağların yağ asitleriyle gliserine parçalanması ve bağırsak epitelinde yeniden trigliseritlere dönüştürülmesi biçiminde özetleyebiliriz biz. Temel olarak ilk önce ayrılıyor, yağ asitleri formunda emiliyor ve bağırsak epitel hücrelerinde tekrar arkadaşlar bunlardan trigliseritler sentezleniyor. Yağ sindirim ve emilim olaylarını biz 3 evrede arkadaşlar inceliyoruz. Yağların özellikle emiliminde ilk evre lümen evresi. Besinlerle alınan trigliseritler gliserinin 3 yağ asidi ile olan esterleridir ve suda hemen hemen hiç erimemektedirler. Safra ve pankreas salgısı ile karışan nötral yağ damlacıkları safranın etkisiyle fiziksel parçalanıma uğrarken pankreas lipazı etkisiyle hidrolitik parçalanıma uğramaktadırlar. Lipazın trigliserite etkisiyle serbest yağ asidi yanı sıra önce digliserit daha sonra da monogliseritler meydana gelmektedir. Kısa zincirli yağ asitlerinin karbon sayısı ondan azdır. Bunlar genellikle vena porta kanına alınmaktadır ve albümine bağlı bir şekilde karaciğere taşınmaktadır. Kim bunlar? Tekrar söyleyelim arkadaşlar. Karbon sayısı ondan az olan kısa zincirli yağ asitleri vena porta kanına emilirler ve burada kanda albümine bağlanırlar ve bu şekilde karaciğere taşınırlar. Uzun zincirli yağ asitleri ve monogliseritler emilim için mikroemülsiyon oluşturmak zorundadırlar. Bu amaçla konjüge safra asitleriyle misel denilen polimoleküler kümelenmeleri oluşturmaktadırlar. Misellerde biraz kolesterin ve fosfolipid de bulunmaktadır. Misellere katılan safra asitlerinin hidrofobik ve hidrofilik bölgeleri vardır. Hidrofobik kısımları içe, hidrofilik kısımları da ise dışa dönük bir şekilde arkadaşlar bulunmaktadır. Evet, ikinci evre yağların emiliminde hücreye geçiş evresi arkadaşlar. Emilim işi ısıya bağlı olmaksızın çoğunlukla basit difüzyonla oluşmaktadır. Gliserin pasif difüzyonla çabuk bir şekilde emilmekte ve çoğunlukla mezenterik venöz kana geçmektedir. Misellerdeki safra asitlerinin enterohepatik dolaşımla tekrar karaciğere geldiklerini biliyoruz. Emilimin aktif şekilde arkadaşlar çoğunlukla ileumda gerçekleştiğini ifade ediyoruz. İnsanda yağ asidi ve monogliserit emilimi distal duodenum ve proksimal yeyunumda çok olduğu halde safra asitleri emilimi daha geriye ileuma kalmaktadır. Yağ asidi ve monogliseritlerin bağırsak hücresine geçişinin safra asitleriyle birlikte olduğunu ve safra tuzları bağırsak lümenine döndürülerek yeniden kullanıldığını, yeniden bu emilimde görev aldığını arkadaşlar söylüyoruz.
Bol miktarda safra asidi miselleri bulunduğu zaman yağların yaklaşık %97'si emilirken safra asidi miselleri bulunmadığında arkadaşlar yağların ancak %40-50'si emilmektedir ki burada neredeyse yarıya yarı bir bakın yağların emiliminde azalma söz konusudur ki safra miselleri özellikle arkadaşlar safra asidi burada çok önemlidir. Evet, üçüncü evremiz hücreye geçiş evresi arkadaşlar. Bağırsak epitel hücresine alınan yağ asidi ve monogliseritler bu bağırsak epitel hücresindeki granülsüz endoplazmik retikulum tarafından tutulur ve burada granülsüz endoplazmik retikulumda tekrar trigliseritler sentezlenir. Bir proteine bağlı olan bu aktifleştirilmiş yağ asitleri trigliserit sentezi için iki ana yol izlemektedirler. Monogliserit yolu ve gliserofosfat yolu olmak üzere bu iki yolu izliyorlar arkadaşlar. Çoğunlukla da burada birinci yol yani monogliserit yolu kullanılmaktadır. Böylece monogliseritlerden sonra digliseritler, daha sonra da trigliseritler oluşturulmaktadır. Fazla miktarda trigliserit ile az miktarda fosfolipid, kolesterin, kolesterin esteri ve protein içeren ve şilomikron denilen damlacıklar hücreden pinositozla lenf dolaşımına katılırlar ve dokulara iletilmek üzere ductus thoracicus yoluyla arkadaşlar kana aktarılmaktadır. Egzersiz, duysal stres ya da heyecan sırasında vücudun enerji gereksinimi geçici olarak artmaktadır. Bu durumlarda sempatik sinirler ve adrenal medulladan bırakılan norepinefrin, lipoliz hızını ve serbest yağ asitlerinin kan dolaşımına verilmesini artırmaktadırlar. Bunların oksitlenmesiyle de gerekli enerji elde edilmiş olmaktadır. Evet, proteinlerin emilimine baktığımızda arkadaşlar, proteinlerin temel olarak sindirimleri midede başlamakta ve bağırsaklarda devam ederek tamamlanmaktadır arkadaşlar. Mide ve bağırsak mukozası ile pankreastan kaynaklanan enzimlerle amino asit yapı taşlarına kadar proteinler parçalanmaktadır arkadaşlar. Amino asitler arasındaki emilim hızı farklılıklarına rağmen amino asitler meydana gelir gelmez hemen emildiklerinden protein sindirimi sırasında bağırsaklarda amino asit konsantrasyonu fazla değildir arkadaşlar. Çünkü oluştukça bağırsaklardan amino asit formunda emilmektedirler. Amino asitlerin emilimleri çoğunlukla ince bağırsaklarda ve özel aktif transport mekanizmalarıyla gerçekleştirilmektedir. Enerjiyi gerektiren en az 4 aktif transport sisteminin varlığından söz edilmektedir. Amino asitler temel olarak arkadaşlar sodyum iyonuyla birlikte simport mekanizmayla taşınmaktadırlar. Amino asit taşıyıcı sistemlerinin bilinen özelliklerinden birisi de arkadaşlar bazı amino asitlerin transportu emilimleri için vitamin B6'ya ihtiyaçlarının olduğudur. Bu vitaminin eksikliğinde amino asitlerin emilimleri yeterli düzeyde olmaz ve protein yetmezliği, yetersizliği semptomları canlıda ortaya çıkmaktadır. Amino asit transportunun kontrolünde en az 4 hormonun daha arkadaşlar rol oynadığını söyleyebiliriz. Burada büyüme hormonunun özellikle çok önemli rolü var. İnsülinin, çok önemli rolü var arkadaşlar. Kortizol, testosteron ve östradiol hormonlarının amino asitlerin emiliminde, transportunda çok önemli role sahip oldukları, görevleri olduğunu arkadaşlar söylüyoruz. Amino asit emilimi fırça kabuğu oluşturan mikrovillüs aralıklarından yapılmakta ve absorpsiyon bölgesindeki amino asit çeşitliliği emilim hızını etkilemektedir. Monosakkaritlerin varlığı, ruhsal durum, dehidrasyon, bağırsak antiseptikleri, etanol, mukoza hücrelerinin sağlığı ve konsantrasyon farklılığı emilimi etkileyen faktörler arasında sayılmaktadır. Emilen amino asitlerden büyük çoğunluğu hemen portal kan sistemiyle kan dolaşımına girmektedirler. Çeşitli dokulara gelen amino asitler o organa özel proteinlerin sentez olaylarına katılırlar. Proteinli maddeler çok fazla olduklarından lenf dolaşımına da arkadaşlar verilmektedir. Bazı koşullarda proteinler parçalanmadan, sindirilmeden arkadaşlar emilebilmektedir. Bunun başlıca nedeni bağırsak mukozasının absorpsiyon yeteneğinin yaşlanmaya bağlı olarak aksaması olarak sayılabilir. Bunun yanında yeni doğan yavrularda da bağırsak mukozası henüz daha o seçici geçirgenlik tam oluşmadığı için proteinler gibi arkadaşlar büyük moleküller bazen sindirilmeden direkt emilebilmektedir. Özellikle kuzu, oğlak, buzağı, tay ile köpek ve domuz yavruları gibi bazı hayvan türlerinde kolostrum dediğimiz ilk anne sütünde bulunan arkadaşlar immünoglobulin dediğimiz proteinler doğumdan hemen sonra süt içirildiğinde yavruya pinositozla bu immünglobulinler sindirilmeden, parçalanmadan hızlı bir şekilde emilerek kana geçmektedirler. Bağırsak hücresine alınma gittikçe azalmakta ve doğumdan 24-36 saat sonra tamamen durmaktadır. Köpek ve kedilerde bu sürenin daha uzun olduğu, tavuklarda ise 5 güne kadar arkadaşlar sürebildiği belirtilmektedir. Nükleoproteinlerin sindirimiyle şekillenen nükleik asitler lümendeki çeşitli nükleazlarla pürin ve pirimidin bazlarına, karbonhidrat ve fosforik asite ayrılırlar ki bunlar suda eriyen eriyebilir nitelikte olduklarından bağırsaklarda kolayca emilebilmektedirler. Evet, bir diğer konumuz arkadaşlar karbonhidratların emilimi. Lümendeki ve mukoza hücrelerinin lümene yönelik yüzeyinde sindirim enzimlerince karbonhidratlar parçalanarak monosakkaritlere kadar indirgenmektedir arkadaşlar ve genelde karbonhidratların sindirimi monosakkaritler formunda olmaktadır. Monosakkaritler büyük çoğunlukla emildikten sonra vena porta yoluyla karaciğere gelirler ve glikojen şeklinde burada depo edilirler. Diğer dokular söz gelimi iskelet kasları da glikojen sentezleyerek depo edebilmektedirler. Az bir miktar monosakkaridin sindirimi, az bir kısmı pardon glikojenin monosakkaridin sindirim kanalından lenf yoluyla uzaklaştırılabildiği de bilinmektedir. Kısa zincirli yağ asitleri ise özellikle pregastrik fermentörlerde, mesela ruminantlarda, kalın bağırsak fermentörü olan canlılarda arkadaşlar söz konusudur ve emilimleri de buralardan gerçekleştirilerek kan dolaşımlarına geçerler ki özellikle mesela ruminantlarda Karbonhidrat ön maddeleri selüloz sindirildiği zaman uçucu asitlerine kadar sindirilmekte ve rumen duvarından özellikle emilmektedir. Yine mesela bir kalın bağırsak fermentörü olan atta kalın bağırsaklarda fermentasyon yapılıp oluşan buradaki arkadaşlar sindirim ürünleri bağırsaklardan emiliyor. Kalın bağırsaklardan, kolondan emilmektedir. Maltoz, sakroz ve sakkaroz ve laktoz suda eriyen nitelikte olmalarına rağmen olduğu gibi emilemezler arkadaşlar. Bu disakkaritler bağırsaklardan salınan disakkaridaz enzimleriyle monosakkaritlere kadar parçalanırlar. Mukozada bir zedelenme halinde bir kısım disakkaridin kana geçebildiğini arkadaşlar biliyoruz ama temel olarak bunlar disakkaridaz enzimleriyle monosakkaritlere parçalanıp bu formda emilmektedirler. Laktaz enziminin yokluğunda laktoz parçalanamaz. Bazı yeni doğmuş yavrularda konjenital bir laktaz yetersizliği bulunursa sütün laktozundan yararlanamazlar ki laktoz süt şekeridir bildiğimiz gibi arkadaşlar, bundan yararlanamazlar. Bu laktaz eksikliği olan canlılarda ishal, şişkinlik ve emilemeyen laktozun ozmotik etkisi yanında bağırsak bakterilerince toksin ürünlerin ve gazların oluşmasından ötürü flatus meydana gelmektedir. Normalde doğum sırasında laktoz aktivitesi yüksektir. Fakat bazı ırklarda olgunlaşma sırasında azalmaktadır. Arkadaşlar işte siyah ırkların erişkinlerinde sütten rahatsız olma beyazlardakinden daha çok görülmektedir ki işte bu laktaz enziminin eksikliğine bağlı olarak sindirim yetersizlikleri görülmektedir. Temel olarak arkadaşlar bağırsaklarda şu şekil üzerinde konuşacak olursak monosakkaritlerin emiliminde şurası bağırsak lümeni, burada bağırsak epitel hücresi ve arka tarafta da kan bulunmaktadır. Temel olarak bağırsaklarda sindirim sonucunda açığa çıkan glikoz, galaktoz ve fruktoz dediğimiz monosakkaritlerin emilimine baktığımızda bağırsakların apikal membranında bulunan iki tane önemli glikoz taşıyıcı kanal var. Bunlardan biri GLUT5'tir arkadaşlar. Biri de SGLT1 dediğimiz sodyuma bağımlı glikoz transporter 1 kanalıdır. Burada GLUT5'e özellikle fruktoz, galaktoz ve glikoz bağlanarak bağırsak epitel hücresine geçebilmektedir. SGLT1 dediğimiz sodyum bağımlı glikoz transporter 1'den ise sodyumla birlikte glikoz ve galaktoz bu kanalda taşınabilmek için bakın sodyum birlikte taşınması lazım. Sodyum simport mekanizmasıyla. Arkadaşlar sodyumla birlikte sodyum bu kanala bağlanır taşıyıcı transportöre ve bunun yanında glikoz veya galaktoz bağlanır. Bu şekilde bağırsak epitel hücresinin içerisine alınır. Burada arkadaşlar bağırsak epitel hücresinde bulunan fruktozun bir kısmı glikoza dönüştürülebilir. Bir kısmı da direkt bazolateral membranda arkadaşlar bulunan GLUT2 dediğimiz glikoz transportör 2 kanalıyla fruktoz buradan kana geçmektedir. Aynı zamanda İster GLUT5 ile isterse SGLT1 vasıtasıyla bağırsak epitel hücresine giren glikoz ve galaktozlar da GLUT2'ye bağlanarak arkadaşlar buradan kana geçebilmektedirler. Bizim burada önemli olan bilmemiz gereken arkadaşlar bağırsak lümeninde bulunan monosakkaritlerin apikal membranda bulunan GLUT5 ve SGLT1 vasıtasıyla ve bazolateral membranda bulunan GLUT2 vasıtasıyla önce bu iki kanal vasıtasıyla arkadaşlar bağırsak epitel hücrelerine geçmeleri ve buradan da arkadaşlar kana emildiklerinin mekanizmasını görüyoruz. Evet, vitaminlerin emilimi. Vitamin B12 dışında suda eriyen vitaminlerin hepsi bağırsak mukoza hücrelerine pasif olarak emilebilmektedirler arkadaşlar. Bununla birlikte folik asit dediğimiz B9 ve tiamin dediğimiz B1 gibi vitaminlerin, bazı B kompleks vitaminlerin özellikle miktarca az alındıklarında aktif transportla da emilebildiklerini ifade edelim. Yağda eriyen vitaminler, A, D, K vitaminlerinin emilimi yağların emilimleriyle birlikte olduğunu arkadaşlar söyleyelim. B12 vitamininin emilimi için bildiğiniz gibi midede arkadaşlar sentezlenen, mide bezlerinden salınan intrinsik faktöre ihtiyaç var. İntrinsik faktör B12 vitamini ile arkadaşlar bir kompleks kurarak bağırsaklardan bu şekilde B12'nin emilimini sağlamaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada bitiriyoruz. Bu şekilde dönemi de bitirmiş oluyoruz. Derse katıldığınız için teşekkür ederim. İyi günler, görüşmek üzere.